Allah insanı sabırsız yaratmıştır. Malına, canına bir musibet geldiği zaman dayanmaz. Zilzal suresi 4. ayettir yani. Hakikaten de daha bir baş ağrısına dayanamıyoruz. Başımız ağrıdığı zaman ne kadar kıyamet koparıyoruz, değil mi? Bir baş ağrısına dayanamıyoruz. Allah-u azim olan azabına nereden dayanabileceğiz? Hal böyleyken kendimize çok dikkat etmemiz lazım. Ebedül ebed baki olan ahiret hayatımızı tehlikeye atmamak için biraz gayret göstermemiz lazımdır Allah için. Tabi nasıl her insan dünyaya rahat yaşamak istiyorsa dünyada, ahirette de rahat yaşamak ister. Yalnız ahiret sanki görüyor gibi inanmak lazımdır. Hepimizin dikkatini çekiyordur. Küçük bir çocuğun yanında dahi biçimsiz bir davranışta bulunmaktan sakınıyoruz. Oysa Allah-u Zülcelal nice şahitleri üzerinde vardır ki tenha bir yerde dahi seni izliyorlar. Nasıl beni kimse görmüyor diye Allah-u Zülcelal'in haram kılmış olduğu işleri yaptığımız zaman ne kadar zayıf bir imanımızın olduğunu meydana çıkmış oluyor. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, yanında Abdurrahman bin Sasa isminde yetim bir kişi yaşıyordu. Biraz büyüdüğü zaman Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh ona dedi ki, ya Abdurrahman, ezan okuduğun zaman elinden geldiğince yüksek sesle oku. Niçin diye sorduğunda o sahabiye, o dedi ki, çünkü dünyada ne kadar ağaç, toprak, taş varsa senin sesini duydukları zaman kıyamet gününde sana şahitlik yapacaktır. Ashab-ı kiramdan Ebu Ümmiye radıyallahu anh der ki, her namazını başka yerlerde kılıyordu bu zat. Ona ya Ümmiye, niçin her namazında yer değişikliği yapıyorsun diye sordular. Hani bazen namaz kılar değiştiririz ya yerine. Ebu Ümmiye şu ayet-i kerimeyi onlara okudu. Bismillahirrahmanirrahim. İşte o gün yeryüzü Rabbinin emriyle kendi haberlerini anlatır. Kendi haberlerini anlatır. Onun için ben de her namazımda yer değiştiriyorum ki bu yerler kıyamet gününde bana şahitlik yapsın diyor yani. Benim üzerimde namaz kıldı diye anlatsın demek istiyor. İşte onlar böyle inanıyorlardı. Üzerimizde daha pek çok şahitler var. Dilimiz, ayaklarımız, ellerimiz, ağaçlar, hatta içinde bulunduğumuz gün bile kıyamet gününde bize şahitlik edecektir. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki her gün insanlara şöyle nida eder.
Her gün insanlara şöyle nida eder. Ben sizin üzerinizde yaptığınız amellere şahidim. Yani yer her gün bu şekilde bize sesleniyor. Ben sizin yapmış olduğunuz amellere şahidim. Yine üzerimizde iki melek vardır. Allah-u Zülcelal ayet-i kerimede halbuki üzerinizde sizi gözetleyen melekler vardır diye buyuruyor. Doğru ve şerefli olan katip meleklerdir bunlar. Her ne yaparsanız onlar bütün yaptıklarınızı bilirler. İşte bu melekler de kıyamet gününde bize şahitlik edeceklerdir. Yine Allah-u Zülcelal buyuruyor. Onların ellerini ayaklarını konuşturacağız. Onlar üzerine şahitlik verecekler. Bunların hepsini bir tarafa bırakalım. Ayet-i kerime Allah-u Zülcelal'ın buyurduğu gibi Allah şahit olarak kafidir. Hiçbiri şahit olmasa bile yani. Allah şahit olarak kafidir. Peki şimdi diyor Seyda Hazretleri Kadesallahu sırrı. Size soruyorum diyor. Bu kadar üzerimizde şahit varken kendimizi nereye saklayacağız diyor Seyda Hazretleri. Bu kadar şahit varken üzerimize. Nereye saklayacağız? Üzerimizde bu kadar çok şahit varken hiç kimse yokmuş gibi keyf-i sefaya dalmak, günah işlemek zayıf bir imanın alameti değil midir Allah için? Nedir bu haliniz? Eğer bizde bu ashab-ı kiramdan gibi bütün bunlar benim üzerime şahittirler, Allah-u Zülcelal'in huzurunda bana şahitlik yapacaklar diye düşünsek, vallahi attığımız her adımda var ya Allah korkusunda tir tir titreriz o zaman. Kolay kolay günaha düşmeyiz o zaman. İmanımız ne kadar kuvvetli olursa olsun kendimizi o derece günahlardan muhafaza edelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim üzerimize şöyle şefkatli ve merhametli ki o kadar merhametlidir. İbni Abbas radıyallahu anh'tan rivayet olan bir hadis-i şerifte bakın Resulullah Efendimiz ne diyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün çok mahzun olmuştu, üzülüyordu. Cebrail aleyhisselam onun yanına gelerek dedi ki, Ya Resulallah neden böyle sen mahzunsun? Niye üzülüyorsun? Bu merakının sebebi nedir diye sorduğunda buyurdu ki Efendimiz Resulullah, Ya Cebrail, ümmetimi düşünüyorum, onun için ben mahzun oldum ya Cebrail. Cebrail aleyhisselam, ya Resulallah ümmetinden kafir olanlar için mi yoksa iman etmiş olanlar için mi üzülüyorsun diye sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bakın şöyle diyor.
Ben la ilahe illallah ehli için üzülüyorum. Böyle dedi. O zaman Cebrail aleyhisselam gel ya Resulallah bu şekil diyor ve Beni Selime adındaki kabilenin mezarlığına gittik diyor. Beni Sebile kabilesine mezarlığa. Cebrail aleyhisselamın Kubbi iznillah diyerek sağ kanadını bir kabre vurdu. Kabirden yüzü nurdan parlayan bir kişi kalktı. Ve la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diye buyurdu. Buyurun emredin dedi. Cebrail aleyhisselam ona dedi ki gir yerine dedi bu şekilde ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönerek ya Muhammed bunun ne kadar nurlu ve ne kadar rahat olduğunu gördün mü diye sordu. Peygamber Efendimiz evet dedi. Biraz öteye giderek sol kanadını bir kabre vurup kum bi iznillah dedi. O kabirden sanki bir kömür parçası gibi olmuş kapkara birisi çıktı. Nedir diye sorduğunda Resulullah Efendimiz Cebrail Aleyhisselam dedi ki tekrar ona o ölen kişiye gir yerine dedi. İnsan neyin üzerinde ölürse onun karşılığını görüyor yani. Bir tarafta la ilahe illallah diyen nur yüzlü biri çıkıyor, öbür tarafta küfür üzerine ölen kömür şeklinde çıkıyor işte. O yüzden bu kişi kafir olarak ve günahlarla öldü ve durumu böyledir. Diğer ise imanlı olarak öldü. Şimdi durumu çok rahattır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunu görünce rahatladı. Yani la ilahe illallah için üzülme dedi. Onlar zikrini çektikçe, ibadetini ettikçe, Allah huzurca kulluk vazifesini yaptıkça kabirler de böyle nurlu olacaktır. Ve Resulullah Efendimiz o zaman rahatladı. Biz de bunları sanki görüyor gibi inanmalıyız kurban. Bunlar da bir gün bizim de başımıza gelecek. Kendi nefsimizin o yüzü nurlu, yeri rahat olan kimse gibi olmasını istemeliyiz onun için, kendi nefsimize. Eğer istiyorsak o zaman daha fırsat elimizdeyken amel-i salih yapalım, Allah-u Celle tövbe kapısından ayrılmayalım.